Baba, kalk, kalk, kalk lazım bana.
Ne istiyorsun?
Kalk, kalk.
Kart mı?
Evet.
Tamam. Kartı buyur. Çalıştı mı? Düğmesine basacağım. Hı.
Düşüyorum, düşüyorum denizlerde.
Uçuyor musun?
Düşüyorum
Evet, Aras Ege ne yapıyorsun?
Yüzüyorum denizlerde. Marinaya bin.
Hangine bindi?
Marinaya.
Bu ne, ışıkları yanıyor mu? Çevir bakalım.
Acaba ne zaman bitecek?
<laughs> Bitmiyor mu? Az sonra biter. Birazdan biter. Bitti mi? Şimdi nereye gidiyorsun?
Gemiye bineceğim.
Aa, bunların kafalarına vurarız. Nerede? Neredeler? Çıkmıyorlar mı?
Kime?
Aa, burada küçüğü Aras bak. Daha küçük bu.
Yok.
Bu da ne böyle? Bu neymiş?
Gelmemiş.
Gemi mi? Emniyet kemerinizi bağlayın beyefendi.
Sonra gemi girdi
Burada ne oluyor acaba? Emniyet kemerini bağla. Bas bakalım. Oo, bas bir daha. Şu deliklere geçireceksin Aras. Bas. Bir daha at. Attın mı? Evet, bir daha at. Tam şu delik var ya, oraya geçireceksin. Ateş şimdi. Olmadı. Yeniden. Olmadı. Olmadı. Tam şu deliğin içine geçirmen lazım. Şimdi. Olmadı. Daha hızlı bas. Şimdi. Olmadı ya.
Daha hızlı. 1, 2, 3. Az kalsın giriyordu. 1, 2, 3. Olmadı ya. Hadi kazanacaksın. 1, 2, 3. Şimdi at. Topu deliğe geçirmen lazım. Olmadı. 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 Olacak, az kaldı. Olmadı. Şimdi. Olmadı. Şimdi. Aa, yaptın, aferin. Bir tane yaptın. Bir tane yaptın, kazandın, çak. Çak. Bitti mi bu? Şimdi nereye gidiyorsun? Aç bakalım. İlk önce kemerini aç. Dur bakayım. Ben açmaya çalışayım. Açtım. Çok dikkatli in, tamam mı? Buradan. Hop. Bu ne arabası acaba? Bu bir kepçe arabası. Bu kepçe bak, önünde kepçesi var. Bak bu kepçesi. Hadi bin bakalım şimdi. Bindin mi?
Hadi. Hadi kalk.
Şu araba daha mı güzel? Şuna mı binsen Aras? Şu nasıl? Buna mı bineceksin, ona mı? Kart vereyim mi? Kart vereyim mi? Kart nerede ya? Kart burada. Tamam, okudu. Bas şimdi düğmesine. Çalışıyor. Baş. 2, 1, 0, başla. Evet, çok iyi gidiyorsun. Paraları al. Bak, paraları alırsan para kazanıyoruz. Bak şunlar para. Al onları. Paraların hepsini alman lazım. Böyle çevir, böyle çevir. Bak paralar burada. Çevir, çevir. Çevir, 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 çevir. Paraları alman lazım. Al parayı. Aferin. Bütün paraların hepsini alman lazım. Çok iyi gidiyorsun şu anda. Paraların hepsini al. Kazan paraların hepsini. Evet. Gördün mü? Oo, çok güzel. Çilek aldım bir tane de. Paraları da al. Çilek gelirse çileği de al.
Bütün paraların hepsini alman lazım.
Çok hızlı gidiyor.
Muz al, muz al. Muz da aldın. Aferin. Aldın mı çilekleri? Bak elma var, üzüm var, üzüm al. Çevir direksiyonu. Ah, o ne?
Nasıl geliyor gidiyor?
Watermelon. Aras karpuz aldın. Karpuz. Işıkları da yanıyor.
Düdük. Sonra da buna bineceğim.
Sonra buna mı bineceksin?
Evet.
Tamam.
Sonra bu bitince de sonra şu motora bineceğim.
Sonra da motora bineceksin. Oo, aferin, hepsine bineceksin sen.
Uçağa binmiş.
Uçağa binmiş miydin? Altınları almadın ama Aras Ege.
Bunlarla da bunun kemeri yok mu ya?
Bunun kemeri yok. Bitti. Kaç tane kazandın? Dur sayıyor bakalım. Kaç tane altın almışsın? Aras 160 tane almışsın. Şimdi buna mı bineceksin? Bu bir polis arabası. Oo, bak bunun polis arabasının şeyleri yanacak. Bak burada sirenleri niye? Sen şimdi polis olacaksın. Bak burada polise yazıyor. Bak polis. Polis yazıyor. Çok güzel araba. Al bakalım polis bey.
Tamam.
Şimdi Aras Ege polis olacak kartopu. Bas düğmesine. İşte polis Aras Ege geliyor. Başlıyor diyor. Bak şunu takip et. Bu bitince başlayacak. Polis olacaksın.
Şu.
Yok şu. Aa bak polissin şu anda.
Vay, çevir çevir. Evet, polis arabası Aras Ege gidiyor. Çevir Aras Ege. Polis geliyor. Çevir direksiyonu. Nereye çevirsen oraya gider. Çevir şimdi direksiyonu. Dikkatli git, çok dikkatli git. Altınların hepsini al.
Aynısı. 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 Aynısı.
Neyi aynısı oğlum? Evet, aynısı işte, düğmesine bak. Bak şurada gazı mı var? Bak burada gazı var. Bas ona. Bas. Bas. Bas, evet gaza, bas gaza. Bas bakayım. Basıyor musun? Evet. Çevir direksiyonu şimdi. Dikkat, çarpma çarpma. Yanlış yere girdin diyor. Polis geliyor.
Çarpıyordum az kalsın.
Az kalsın çarpıyordun. Finish. Kazandın, çak. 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 Şimdi nereye bineceksin? Polisi gidiyoruz.
Dede.
Şimdi motora binecek Aras Ege.
Bu ne? Bu ne?
Bu nasıl bir motor ya? Oo. Evet. Çok iyi gidiyorsun. Sıkı tutun, tamam mı?
Önce kart verelim bize.
Önce kart okutacaksın değil mi? Okudu mu? Şimdi bin. Başlayacak. Hangi motorcu istiyorsun? Sarı mı? Kırmızı mı?
Sağ kırmızı.
Kırmızı mı? Tamam, başlıyor şimdi. Aras Ege motorcu oldu şimdi. Hazır mısın?
Sonra da şuna binelim.
Başlıyor bak, başlıyor. Yat, tut iki elinle. Evet. Evet, çok iyi gidiyorsun. Evet, Aras Ege motorcu oldu. Evet bak, bu motor sensin, kırmızı motor. Bu tarafa yatır motorunu, evet. Çok iyi, güzel gidiyorsun. Evet. Bak bak, sen ne tarafa yatarsan o motor oraya yatıyor. Sağa yat. Oo, ne yaptın? Nasıl bir hareket yaptın? Evet bak, çok iyi.
Kaç taktım ben? Kaç takmışım ben?
Çok hızlı gidiyorsun.
Baba dedi.
Harika.
Baba.
Şunu da arada çevir bakayım. Bunu çevirirsen daha hızlı gider bak. Bak böyle. Gördün mü? Daha hızlı gidiyor. Bu kolunu çevirirsen daha hızlı gider. Çevir, çevir, evet. Gördün mü? Çevir kolunu. Gördün mü? Daha hızlı gidiyorsun. Çevir. İşte böyle. Gaza bas. Motorlarda Aras kolda oluyor. Gaz burada oluyor. Arabalar gibi değil. Arabalarda burada ya, yerde ya. Motorda elinle gaz yapıyorsun böyle bak. Gördün mü? Elinle gaz yapıyorsun. Hadi yap bakalım. Elinle gaza bas. Evet. Çok iyi gidiyorsun. Bas gaza, bas gaza. Bir daha bas.
Ben de olsun.
Çok iyi gidiyorsun. Bas gaza.
Ben
Durdun bak, durdun. Gaza basarsan hızlı gider. Evet, işte bu. İşte böyle. Bas bir daha gaza. Kazanacaksın hadi. Çok az kaldı. Biraz daha gaza bas. İşte böyle. Bas gaza. Kazandın. Çak. Bunu da kazandın. Aferin. Birinci oldun. Çak. Şimdi ne yapacağım? Uçağa binmiş miydin? Uçağa binmiştin değil mi?
Bu ne, tren mi? Birazcık da içeride oynayalım mı? Gel. Hadi kanalı Aras. Aras el salla, kapatalım. Ama bana bakarak.
Bayı bayı bayı.
Herkese bay bay de.
Bunu yapma.
Bu ne ki?
Böyle atıyor.
Bunu yapmıştık eskiden değil mi? Su yapıyordu bu. Hadi kanalımızı kapatalım, tekrar oynarız.